Gurursuz ya. Bir araba laf işitti, hala çekip gitmiyor.
Babam nikahını alacak sanıyor herhalde. <laughs> Allah abi ya. Abi ya düşünsene bir de Elmas bizim cici annemiz oluyormuş değil mi? <laughs>
Çok komik değil mi İsmet?
Yok. Azıcık düşününce komik değil. Ulan ne komik ya. Korkunç tövbe.
Yani babam bu konuda bir açıklama da yapmıyor. Bir tuhaflık var ama ne olduğunu anlayamadım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Elmas uyduruyor da olabilir biliyor musunuz? Adam uyurken belki giriverdi koynuna. Hı?
Yok ya. Pembe panterim daha neler ya. Ne senaryo yazdın hemen. Sen ne diyorsun abi?
Bilmiyorum İsmet. Ama o kadını bu evde görmek istemiyorum. Size iyi geceler.
İyi geceler abi.
İyi geceler enişte.
Yok ya pembe panterim olmaz öyle şey ya.
İsmet, kaynım. Bana bir konuda yardımın lazım canım.
Hayırdır yenge ne oldu?
Bu her fotoğrafımın altına kötü kötü yorumlar yapan zibidi var ya.
Allah Allah. Ya yengecim niye bu kadar ciddiye aldın sen bunu?
Ya moralmanlarımı bozuyor İsmet. Bana bak, bana onu bulacaksın. Bulacaksın, ben de ona haddini bildireceğim.
Ya Safiye abla, İsmet nasıl bulsun ki onu? Benim kocişim dedektif mi ya? Fake hesap yani belli.
Ya yok, ben gazetelerde okudum. Bir IP mi, UP mi ne bir numara varmış. Bu hani bilgisayarlardan, işte ne bileyim telefonlardan falan yazılan yorumların numaralarını oradan tespit ediyormuşsun.
Ha doğru ya. Ben de duyduydum öyle bir şey evet. E tamam yenge bir Nadir abiye sorayım bakayım. O anlar herhalde bu işlerden.
Ay Allah aşkına sor İsmet'im, ne olur bul şunu ya, bul. Ben daha fenomen bile olamadan internet aleminde, sanal alemde beni iki paralık etti ya. Ne olur bul şunu.
<laughs> Tamam yengem tamam ben soracağım. Soracağım onu merak etme. Ben de o iş. Nadir abiyi arayacağım yarın.